E, sanat ucuz ticaret yapılan alanların yanından bile geçmemelidir. Geçerse de icracı kendini çok iyi korumalıdır diye yazmış. E, düşünen, e, yaşamın manasını arayan, işine aşık e, bir üstattı babam bence benim için. Bir e, yoldaşı, bir ustayı kaybetmiş olmanın acısını yaşadım ben. E, onun e, Hakk'ın rahmetine kavuşmasıyla beraber.
Evet.
E, aslında çok esprili ve çok komik bir adamdı ama dışarıda bunu belli etmezdi. Çok ciddi görünürdü. Herkes de babamın <laughs> önünde çok e, saygıyla dururdu ve hafif de ürkerlerdi. Ama tabii bütün e, şeyini, esprisini, sevimliliğini e, ben yaşadım kızı olarak. <laughs> E, böyle çok yakınlarıma anlattığım zaman babam böyle karşılıklı beraber onunla komiklik yapardık falan, inanamıyorlar. E, kendi içinde bir esprisi olan gerçek bir Anadolu adamıydı ya. Yani ülkesine, memleketine aşık, e, gelenekselci e, ama bir o kadar da e, yeniye, teknolojiye meraklı, e, çok şahsına münhasır e, bir zattı ve çok büyük bir şans sayıyorum. E, onunla aynı havayı solumuş olmak, sadece evladı olmak değil, yaşama bakışını e, alabilmek. E, evet, fiziken babam e, başka bir boyuta geçti belki ama e, benimle yaşıyor, ben biliyorum.